Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir videoyla karşınızdayım. Aslında bugünkü videomun amacı şu. Böyle hem kalem koleksiyonum karmaşık bir video olacak. İşte kalemlerimi göstereceğim. Kalem koleksiyonumu göstereceğim. İşte kalemler hakkında birkaç bilgi vereceğim. İşte tavsiye vereceğim sizlere. Yani karışık bir video olmuş olacak. Böyle sizlere adlandırabilirim. Arkadaşlar burada 1000 aboneye geçtik. Çok teşekkür ediyorum size. Aynı şekilde de çok seviyorum. Dediğim gibi farklı farklı videolarda karşınızdayım. Karşınızda da olmaya çalışıyorum zaten. Arkadaşlar lütfen böyle videolarım da böyle yüksek bir izlenme sayısında olsun. Böyle olunca daha farklı, daha güzel, daha çeşitli videolarla da karşınızda olacağım arkadaşlar. Burada 10.000 abone olunca müthiş bir videoyla karşınızda olacağım. Onu da belirtmek istiyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, bu şekilde videolarımın izlenmesi, aynı şekilde abonemin çok çok artmasını diliyorum ve böyle de gitmemizi tavsiye ediyorum arkadaşlar, diliyorum. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Daha fazla açılım, işte daha fazla hoşunuza gidecek videolar istiyorsanız bana desteklemeniz, yani abone olmanız gerekiyor. Bu bir şart arkadaşlar. Eğer işte kanalıma abone olursanız ve böyle video çeşitlerimi de çok izlerseniz sizlere daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Şimdi o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şurada bir kupam var. Bununla başlamak istiyorum. Bu kupamla böyle göstereyim aslında bir kupamı bu şekilde. Böyle. Evet, böyleydi. Şimdi ilk kalemimle başlayayım. İlk önce burada böyle bir unicornlu kalem var. Bu aynı şekilde tükenmez kalem. Buradan böyle renkleri var. Bu şekilde. Bunu evin yakınlarından bir yerlerden almıştım. Bu şekilde. Sonra devam ettiğimizde böyle Myral D mi bilmiyorum ama burada şunu da söylemek istiyorum. Yakında Myral D'den kalem alışverişi yapacağım. Dedi belki dermişim. Yani bunu da burada Myral D'den almıştım bu şekilde. Eğer gidersem belki alırım dermişim yani. Neyse, ondan sonra böyle bir highlighter var. Onu setini işte Myral D'den aldım. Galiba Myral D'di adı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve burada da kolye yakalar var. Bu kolye yakaları da nereden aldım? Ofis Kırtasiye'den almıştım bu şekilde. Evet, bu kupa bu şekildeydi. Böyle koyuyorum. Evet, sıra buraya geldik. Bu kupaya geldik. Bu kupayı da göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bu kupa da bu şekilde.
Böyle. Şimdi kalemleriyle başlayalım. Burada bunlar birkaç tanesi bitmiş üzere arkadaşlar. Bu mesela yedek gibi düşünebilirsiniz. Bu yani bir yıla yeter. 2 yıla yeter o kadar. Mesela burada pembe renk var. Bu pembe rengi mesela kullanıyorum. Hatta ucunu da göstereyim. Evet, ucunu gösterebilir miyim? Gösteriyorum bu şekilde. Ve kapatıyorum. Kapatamıyorum. <laughs> Kapatamıyorum dermişim. Evet. Şimdi devam edelim. İşte turuncu renk var. Böyle mesela aynı renklerden olabilir. Ama mesela bunların birçoğu bitmek üzere. Yani bunlar sanki şunlar yedekmiş ya da tam tersi de düşünebilirsiniz. Bunlar yedek, onlar kullanılmış bir şekilde. Sonra böyle bir lila renk var ve stabilo neonlarım var. 4 renk. Şöyle. Şöyle göstereyim renklerini de bilmeyenler için. Sarı ve böyle turuncu. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyleydi. Bunu böyle koyuyorum. Arkadaşlar burayı da göstermek istiyorum. Böyle. Aslında burası daha çok böyle bir işte çeşitli kalemlerimi size göstermek istediğim kalemleri tanıtmış oldum. Hani yani kalem koleksiyonum olsa bütün masa turu gibi olurdu. Tüm kalemlerimi gösteririm ama bu böyle tam kalem koleksiyonu gibi bir video olmadı bu. Bu yalnız sadece şu bölümü. Şu bölümdeki kalemleri göstermiş açısından bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir de burada da böyle bir müzik aleti var. Bu şekilde böyle bir tane de Almanya'dan teyzem vermişti. Böyle bir anahtarı. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videom böyleydi. Kısa bir video oldu. Ya video oldu. Yani çok da uzun, çok da kısa olmadı açıkçası. Umarım videomu beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videolarda güzel bir şekilde görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Burada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlere farklı farklı sürprizlerimle de karşınızda olacağım. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.